Gel. Gel. Şşt, şşt, şşt. Buraya gel. Azra gel kızım koş. <laughs> Dikkat et. Heh. Ne yapıyorsun? Azra'yı şu var ya. Hatırlıyorsunuz değil mi onu? En küçük olan. Hepsinin ayrı bir sıkıntısı var. Bunu da adam bulduk. Küçücüktü. Bunu yol kenarından bulduk. Ön ayakları kırıktı. Bunu arabanın altından bulduk.
Bu beni niye bu kadar çok seviyor biliyor musun?
Evet.
Ben buna hep mama verdiğim için.
Mama verdiğin için. Buna araba çarpmış. Hem kalçası hem ayakları kırıktı. Hatırladın değil mi?
Baba bak. Hadi. Hadi.
Hadi. Hadi ver. Hepsi sevgi istiyor. Küçücük bunlar. Küçücük el kadar çöpe atmışlar. Yani bunların hepsinin videosunu bulsam var ya, küçüklük videolarda şaşırırsınız. <laughs> Gel. Heh. Heh. Ne oldu? Abo koca bebek. Servisi geldi Azra'mın. Hadi yavrum, Rabbim yolunu açık etsin. Ablamız gidiyor bak. <laughs> Biz de beslemeye. <laughs> Biz de beslemeye. Onlar oynuyor. Küçük de sen niye kocaman oldu? Sen niye oynuyorsun? Dur donu düşüreceksin. Azra'yı çok seviyorlar. Azra bunların karnı doyuruyor ya. <laughs> Benim gittiğimde hava karanlık oluyor. Geldiğimde de karanlık oluyor. Şuna çok şaşırırsınız. Bu kadardı. Gel. Kocaman oldum.